Buyurun.
Biz Sayın Genel Müdürümüzü milletvekili adayıyken AK Parti'den o zamandan beri tanıştık kendisiyle. Ve yıllardan beri de gerçekten Adıyaman için çok cansiperhane bir şekilde çalışıyor. Bizim Adıyaman'daki en önemli tek bürokratımız olarak üstün derece genellikle Adıyaman'ın hizmetkarı sancaktarı olarak biz görüyoruz kendisini. Gece gündüz rahatsız ediyoruz zaman zaman. İşe girmek çocuklarımız olsun, başka konularda olsun. Hiçbir zaman bize geri çevirmemiştir. Her şekilde yardımcı olmuştur. Dolayısıyla biz Adıyaman muhtarları olarak, Adıyaman Köy Mahalle Muhtarları Mesleki Danışmanları olarak Sayın Genel Müdürümüzü burada görünce de bir teşekkür etmek istedik. Ve bundan sonra çalışmalarda başarılar dilemek istedik kendisine. Dolayısıyla derneğimize geldiği için de ayrıca teşekkür ederim kendisine. Bundan sonraki görevlerinde daha üstün başarılar diliyorum ben. İnşallah Rabbim e, Ziya Polatların sayısını artırsın. Herkes siyaset, belediye başkanı, milletvekili olmak yerine Adıyaman'a farklı bir şekilde hizmet etmeyi göze alsın. Yani çoğu bürokratımız istifa edip hemen milletvekili olmak istiyor, belediye başkanı olmak istiyor. Demek ki Ceylan derisi daha hoş geliyor ama Ziya, Sayın Genel Müdürüm de tarlalarda, dağda, ormanda falan dolaşıyor. Bizim için on tane, yirmi tane milletvekilinden daha kıymetli bizim için kendisi. O yüzden kendisine teşekkürler sunuyorum ben burada.
Biz teşekkür ediyoruz. bin dokuz yüz sekizde özgürlükler e, ve haber alma hürriyetiyle ilgili sansürlerin kalktığı bir gündür. Bundan dolayı önce basınımızın gününü kutluyoruz.
Evet.
Ee, Sayın Başkanıma, Adıyaman Köy ve Mahalle Muhtarları Mesleki Dayanışma Derneğimize teşekkür ediyoruz. Yönetim kurulu üyelerine teşekkür ediyoruz. Zaman zaman Adıyaman'a geldiğimizde e, ziyaret ettiğimiz, hasbihal ettiğimiz bir e, derneğimiz. Hem kendilerinden Adıyaman'la ilgili değerlendirmelerini alıyoruz, feyizlerini alıyoruz. Hem de sohbet ediyoruz. Adıyaman'la Adıyaman çok güzel bir yer. Burada bu görev yapan, bu ma-, bizim devletimizi e, mahallelerde temsil eden, mahallenin yüreği, nabzını tutan, oradaki garibana, fakir fukaraya dokunan ellere dokunmak bize de bir haz veriyor. Bu alanda kendilerine teşekkür ediyoruz. Tabii bu arada karşısın, karşımızda resmini gördük. Bizim e, me-, meşhur Adıyaman'ın meşhur muhtarı, bütün Türkiye'ye mal olmuş rahmetli Mahmut Göksu'yu da anmadan geçemiyoruz. Rahmetle anıyoruz. İnşallah bu dünyadaki gibi öbür dünyada da seviliyordur. Mekanı cennet olmuştur. Ee, ailesine ve tüm muhtarlarımıza ve Adıyaman'ımızın başı sağ olsun. O dönemde de ilettik kendilerine ama bu dönemde resmini karşımızda görünce de anmadan geçemedik.
Hanımefendi de burada, yenge hanım da burada.
Evet, eşi de burada. Bir o da bir bayrağı devralmak için yola çıkmış. Rabbim yar ve yardımcısı olsun. Dediğim gibi Sayın Muhtarım ve üyeleri her Adıyaman'a geldiğimizde bizi bağırlarına basan, hasbihal eden, Adıyamanlarla ilgili ilgili konuştuğumuz bir ekip. Abdülkadir abi de başkanımız da ev sahibi her geldiğimizde davet ediyor. Geliyoruz. Bugün de böyle bir nezakette bulunmuşlar. Nezaketlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Biz de Sakarya'dayız. Her bulunduğumuz yerde Adıyaman'ı ve onları temsil etmek, onların, onlara bir telefon kadar yakın olmak, gücümüzün yettiğince bizim de yandan, yani oradan gücümüzün yettiği şekilde bir, bir bürokrat olarak Adıyaman'a hizmet etmek bize de haz veriyor, gurur veriyor. Ee, buralara gelip bu birlikteliği gördüğümüzde de bizim muhtarlarımız arasındaki birlikteliği, gördüğümüzde de bizi sevindiriyor. Kendilerine tekrar teşekkür ediyoruz. Sizin gününüzü de tekrar kutluyoruz. Bugün bugününü de bile çalışarak, bayramın bugününü de çalışarak geçirdiniz. Tekrar sizlere de teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.